Ölmese de benim yeni askerlerim var. Ve istediğim tek şey intikam. Tamam, onu bulmaya çalışacağım. Kim bize ihanet etti? En çok güvendiğimiz kişi. Ama ona yardım etmem lazım. Hayır, artık onun kurtuluş yok. Boş ver. Ama bizden birisinin bile ölmemesi gerekiyor. Yoksa ona karşı gücümüz çok çok azalır. Onu yenebileceğimizi düşünmüyorsun herhalde. İsterseniz 1000 kişi toplayın. Asla beni yenemeyeceksiniz. Ha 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 ha. Yeter. Gına geldi. Etrafa bak. Neredeyse herkesi öldürdü. Ama pes etmememiz lazım tabii ki de. Bırak beni. Merhaba, ben Oli. Oli, aslında iyi ettin de geldin. Kevin hakkında olan şeyleri biliyorum. Jack. Sen Kevin'i nereden tanıyorsun? Kevin benim eski arkadaşım. O zaman sen Kevin'in zayıf yönlerini bilmen gerekiyor, değil mi? Öyle olması gerekiyor. Ne yazık ki hayır. Savaşmaya ne dersin? Siz ne yaparsınız yapın, beni asla yenemezsiniz. Ve bana meydan okuduğunuz için öleceksiniz. Üzgünüm. Ondan sinyal alamadım. Sanırım doğru söyledi. Bizim ona karşı yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ama dur. Tekrar sinyal almayı dene. Tamam, yapacağım. Tamam, deneyeceğim. Tamam. Hayır. Hey Jordan! Jordan! Cevap ver! Ah, siktir. Hey!